Sarı lacivertli kulüpten yapılan açıklamaya göre stadın kapasitesi doğrultusunda kısıtlı sayıda satışa sunulacak kombine biletler yalnızca online olarak satışa açılacak. Divan ve öğrenci tribünlerindeki bloklarda yer kalmaması dolayısıyla satışta yer almayacak. Kombineler, bugün saat on bir sıfır sıfırda w w w nokta passo nokta com nokta t r web sitesi ve Passo mobil uygulaması üzerinden satışa açılacak. Kombine satın almak isteyen futbolseverlerin e-bilet kullanım süresi dolmamış Fenerbahçe logolu Passolig kartları olması ve kulüp üyeliği, divan kurulu, kongre ya da temsilci üyelik, ya da Fenerbahçe taraftar kart sahibi olması zorunluluğu bulunuyor. Satışa açılacak kombine sayısının kısıtlı olması dolayısıyla satın alım sayısı bir adet olarak belirlendi. Fenerbahçe'nin iki bin yirmi beş ila iki bin yirmi altı sezonu kombine kartlarının fiyatlandırması şöyle.